Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Enpara'da bas biriktir nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Birikim hesabı günlük faiz kazandıran bir vadeli mevduat hesabıdır. Kazanılan faiz ertesi günün sabahında hesap bakiyesine yansıtılır. Sadece Türk lirası cinsinden açılabilir. Hesabın faiz oranı her gün değişebilir. Bas biriktir kullanmak için yine kendinize bir vadeli hesap açıyorsunuz. Enpara'da Türk lirası olması gerekiyor. Bu şekilde bas biriktiri kullanabilirsiniz. Birikim hesabınızı bu şekilde faydalanabilirsiniz. Birikim hesabınızdaki avantajlı faiz oranından. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.